Meslekte elli, elli sene oldu ihtimalle. elli, elli yıl oldu hemen hemen. Hemen hemen elli yıl oldu. Mahyalarımızı Ramazan boyu yıllardan beri asıyoruz. Kar kış demeden Aziz Usta ile beraber. Daha başka arkadaşlarımız da vardı. Ee, onlar emekli oldu. Bazı arkadaşlarımız rahmetli oldu. Yani bu yarım asırlık bir mevzuat bizde. Bizden öncesi var tabii ki. dört yüz elli senelik Osmanlı sanatı bu. Hacı Ali Ceyhan ustamız iki padişah döneminde mahyacılık yapmış. Ee, Cumhuriyet'ten sonra İstanbul'un elektrik gelmesiyle de mahyaların elektrik sisteme geçişte öncülük etmiştir. Onun e, orijinalindeki mahya takımlarını hala biz korumaktayız. Aynı sistemle devam etmeye çalışıyoruz. E, bir ata yadigarı bir sanat bu. Ölmesini istemiyoruz. Elimizden geldiği kadar yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışıyoruz. Ayasofya Camisi zor bir yer. Tek şerifesi var. Yukarıdan aşağıya bir otuz metre mesafesi var. O mesafede çalışmak zor bir olay. Bir de altta şerifesi olmadığı için çatı üstünde çalışıyoruz. Kış günleri falan sıkıntı yaşayacağız herhalde. İnşallah iyi olur. Vallahi geçen sene La ilallah, La ilahe illallah yazdık. Kadir Gecesi'nde has bir yazıydı. Güzel bir yazı. Ayasofya'ya yakıştı. Bu sene işte Kandil'de de e, Vali Bey'in talebiyle gene La ilahe illallah yazacağız. La ilahe illallah yazısına yüz altmış iki adet ampul gidiyor. sekiz tane de kırmızı harf gidiyor. Bu aksamlar var. E, İ harfleri noktaları olarak kırmızı işliyoruz. Yani yüz altmış iki yüz yetmiş ampul gidiyor. iki bin yirmi iki senesinin Ramazan ayında Ayasofya Kebir Şerif Camisi'ne e, La ilahe illallah yazısını asacağız Allah izin verirse. Ayasofya e, mahya asmak başlı başına bir zorluk yani şey olarak. Yani diğer camilere nazaran e, bir farklı. Diğer üç camiye bedel bir yazı. Çünkü bunda şey şerife yok, alt şerife yok. Tek şerife burası. Heybetli ve büyük yapı. Tabii mahyada yakışıyor buraya.